Merhaba. Yaprak matiğin çalıştırılması. Yaprak matiğin burada bulunan on off düğmesini bir pozisyonuna getiriyorsun. Bir pozisyonuna getiriyorsun. Daha sonra burada start stop var. Start alıyorsun. Daha sonra da normal benzinli motor ipini çekiyorsun. Cihazı çalıştırıyorsun. Cihazı çalıştırdıktan sonra gazel, yaprak, izmarit bu şekilde topluyor. Ve toplama işlemi bittikten sonra da makinenin burada bulunan yaklaş menteşelerini açıyorsunuz. Hortum kısmını çıkartıyorsunuz. Buradaki menteşeleri açıyorsunuz. Motor kısmını da çıkartıyorsunuz. Makinenin içine toplamış olduğu gazel, yaprak, izmarit pisliği bu şekilde götürüp çöpe boşaltıyorsunuz. Kapat.